19 yıldır Çankırı'mıza AK Parti olarak kazandırdığımız hizmetlere durmak yok, yola devam diyerek devam ediyoruz. Ve yenilerini ekliyoruz. İşte bunlara bir yenisini daha eklemek için huzurunuzdayız. 2018 yılında yatırım programına aldırdığımız 400 yatak kapasiteli yeni hastanemizi şu anda mevcut hastanemizin yanına inşallah inşa edeceğiz. Çankırı'mıza hayırlı olsun. Yeni hastanemiz özellikle eğitim araştırma hastanesi niteliğinde ve şehir hastanesi konforunda, özelliklerinde, güzelliklerinde bütün o rahatlığı ve konforu Çankırılı hemşehrilerimize sunacak bir şekilde, aynı şekilde Karatekin Üniversitesi'ne kazandıracağımız tıp fakültesiyle beraber afiliye bir şekilde, koordineli bir şekilde aynı zamanda üniversite hastanemiz niteliğinde en yüksek seviyede inşallah Çankırılılara ve vatandaşlarımıza, bölgemize hizmet verecek, hayırlı uğurlu olsun inşallah. O zamana kadar da mevcut hastanemizin her türlü şart ve imkanlarını daha da ileriye götürmek noktasındaki yaklaşımlarımızı da sergiliyoruz. Anjiyo ünitemiz yıl başından itibaren inşallah Çankırılı hemşehrilerimize hizmet vermeye başlayacak. Bu da şehrimize hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.